Kırşehir Ticaret Sanayi Odası'na ziyaret. Kırşehir Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na seçilen Mustafa Yılmaz'a ziyaretler devam ediyor. Yapılan ziyarete Emre Şahinci, Asım Eraslan, Hasan Eraslan, Nasuh Yılancı ve Ceyhan Gök katıldı. Ziyarette konuşma yapan Kırşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Yılmaz, odamız seçimleri 19 Kasım 2022 Cumartesi günü sağduyunun hakim olduğu bir seçim atmosferinde gerçekleşti. Toplam seçmen sayımız 1453 olup 1453 seçmenden 1110 tanesi oy kullanmıştır. Seçim sonuçlarına göre üyelerimizin teveccühleriyle bir dönem daha seçilmiş bulunmaktayım. Bu süreçte öncelikle iradelerini sandığa yansıtan tüm üyelerimize şükranlarımı sunuyorum. Gücünü üyelerinden alan bir oda olarak üyelerimizden aldığımız güç ve irade sayesinde üyelerimizi ve Kırşehir'imizi layıkıyla temsil etmeye ve geleceğin Kırşehir'ini ortak akılla inşa etmeye devam edeceğimizi ve tazelenen ekibimizle birlikte her adımımızı Kırşehir için atacağımızı özellikle belirtmek isterim. Seçim süreci ve sonunda öncelikle oy kullanan tüm değerli Kırşehir TSO üyelerine, şahsıma güvenerek benimle beraber yola çıkan arkadaşlarıma, bizlere güven vererek yanımızda olduklarını hissettiren tüm dostlarımıza, bu süreçte yoğun çalışan oda personelimize, üyelerimize, odamızın yeni seçilen tüm üyelerini tebrik ederim dedi. Kırşehir Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na seçilen Mustafa Yılmaz, ziyarete gelen Emre Şahinci, Asım Eraslan, Hasan Eraslan, Nasuh Yılancı ve Ceyhan Gök'e ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle devam etti.